Sevginin, saygının, dostluğun ve güzelliğin olduğu yere mutluluk gelir. Çağrılmasa bile çalar kapıyı, içeriye girer. Eğer sabır tohumunu kalbine ekip şükür suyu ile sularsan, yetiştirdiğin çoğu şeyin adı mutluluk olur. Mutluluk bir tohum gibidir. Bir ağaç gibi büyümesini, tüm yüreğini ve hayatını kaplamasını istiyorsan bir yerlerden başlaman lazım. İlgi ve sevgiyle büyütmen lazım yüreğinde. Mutlu olmayı yarına bırakmak, karşıya geçmek için bir nehrin durmasını beklemeye benzer. Nehir asla durmaz. Onun için hemen bu moda girmeli ve her gördüğünü hoş görmelisin. Her gördüğünde bir hikmet aramalı, lüzumsuz yaratılmamış olduğunu düşünmelisin. Önümüze çıkan zorluklar bizi yıldırmak için değil, bizi güçlendirmek için olduğunu, bize anlattığı bir şeyler olacağını bilmek gerekir. İnsanların mutlulukları ya da mutsuzlukları kaderin olduğu kadar karakterlerinin eseridir. Kimisi güle bakar gül görür, kimisi gülü görmez, gider dikene takılır. Sen dikenlerin içinde gül bulduğuna sevinmelisin. Mutluluk ikiz olarak doğar. Onu tatmanın tek bir çaresi vardır, o da paylaşmak. Ekmeği, suyu, sevgiyi. Güzel olan her şeyi, her sözü paylaşmalısın. Hayatındaki tüm güzel şeyler paylaştıkça çoğalır mutluluk. İyi dostlar biriktirmek, iyi insanlar biriktirmek lazım etrafında. Mutluluk sözünü yutanla değil, her ne olursa olsun sözünü tutanla yaşanır. Hayatına seni üzenlerle devam etmek zordur. Kaybettim sandıkların, kurtulduklarındır belki de. Unutma, kimi gittiği yeri mutlu eder, kimi terk ettiği yeri. Saygı, sevgi hiç bitmeyecek bir nimettir insan için. İnsan öğrendikleriyle değil, öğrettikleriyle mutlu olur. Bugün çıktığımız her basamak, yarınki hayatımızın temelidir. Mutluluk daima yakınımızdadır. Yakalamak için çoğu zaman elimizi uzatmak yeter. Mutluluğa erişmek için mutlaka uğraşmalısın, hem de kendinle. Bir bakmışsın, Allah hiç beklemediğin anda vermiş kalbine mutluluğu. Sen yeter ki doğru ol. Mutluluğa gider, umutla, besmele ile, sevgi ile çıkılan yol.